Canlılar arasındaki benzerlik. Şimdi bu konuyu evrim çok kullanıyor. Diyor ki canlılar arasında benzerlik var. Ve bu benzerlikler dolayısıyla belli ki bunların ataları aynı. Yani ortak atadan geliyorlar. Dolayısıyla da canlılar arasındaki benzerliği daha baştan bunu Darwin de hatta buradan esinlenerek yola çıktı. Buradan başladı canlılar arasındaki benzerliği. Biz canlılar arasındaki benzerliği inkar ediyor muyuz? İnkar edemeyiz. Çünkü doğadaki amino asitler belli. Yani doğada yirmi tane amino asit var diyelim, en azından canlının kullandığı. Bunlar aramızda ortak bizim. E bunlardan oluşturulan proteinler aramızda ortak bizim. Ondan daha aşağı gidersen maddenin yapı taşı atomlarımız ortak. Eğer oradan bakıp aynı atomlar var, bunlar aynı ortak atadan geliyor diyeceksen kesin kes bütün hepimiz, hepimiz atomlardan oluştuk. O bakımdan buradaki benzerlik hani ortak atadan geldiklerini zorunlu kılmıyor. Sistemsel olarak benzerlikleri var. Hatta genom olarak da benzerlikleri var. Şimdi ama buna mukabil benzer olmayan yanları var. Yani benzer yanları var, benzer olmayan yanları var. Ben şöyle özetliyorum bu resmi. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak muştebihen ve gayre muteşabih buyuruyor. Benzer ve benzer değil. Yani çocukken hafızlık yaptığım zamanlarda böyle hem öyle hem değil der gibi oluyordu. Bana bir miktar anlamamı zorlaştıracak bir ifade. Veya muştebihen ve gayre muteşabih, benzeri bir ayet muteşabihen ve gayre muteşabih. Hem öyle hem değil der gibi oluyorsunuz. Ama şimdi anlıyorum ki Cenab-ı Hak ki bunları da zer'a ve nehile ve rummana muştebihen, yani canlılarla ilgili söylüyor bu ifadeyi. Kanımca bu sahneyle uyumlu. Cenab-ı Hak canlılar arasındaki müşterek yanı ortak ataya değil ortak yaratıcıya hamletmemiz gerektiğini bize öğretiyor. Çünkü canlılar arasında hiçbir benzerlik olmasaydı, tutun, hiçbir benzerlik yok. Ne diyecektik? Aynı yaratıcı yarattıysa neden hani aynı yaratıcının bir eseri görmüyoruz? Hiçbir benzerlikleri yok. Aynı elden çıkmış, belli benzerlikleri olması lazım. Ama farklı yanlarının da bir işlevi var. Cenab-ı Hak aynı yaratıcının yarattığını gösterecek kadar benzer yaratmış. Her birini ayrı ayrı özgün yarattığını kanıtlayacak kadar da farklı yaratmış. Dolayısıyla benzer ve benzer değil. Benzer yanları var ama apayrı yanları da var.